Eğer diğer bakanlar, müsteşarlar gibi işte antik limanı biz de geldik yapacağız deyip de yapmasaydık kimse bizi eleştiremezdi. Çünkü hiçbir şey yapmayan bir insan eleştirilemez zaten.
Dokunmamış olurdunuz.
Yani bir şey yaparsan eleştirsen insanlar.
Tabii tabii.
O yüzden üretmeye çalışan, çabalamaya çalışan insanlarımızı, siyasilerimizi, bürokratlarımızı biraz desteklememiz de gerek, motive etmemiz gerekir. Sürekli eleştiri, sürekli yerden yere vurma bir yere kadar. Çünkü eğer biz sahip çıkmazsak bu sektöre, iş yapanı desteklemezsek, üretenin motive etmezsek birileri gelecek, onlar yapacak.
Doğru.
Onlar yaptığı zaman da yönetecekler ve biz çok daha mutsuz duruma geleceğiz.
Doğru. Hiç beğenmeyecek bu sefer ya.
O yüzden biraz sahip çıkalım birbirimize. İşte bu UBP'lidir, bu CTP'lidir, bu DP'lidir, bunun yaptığı her şey kötüdür diye bakmayalım olaya. İşte UBP'nin algısı kötü, DP'nin kötü, CTP'nin kötü. Kim yapacak bunları? Doğru yapan bürokratlarımızı, siyasilerimizi biraz destekleyelim. UBP doğru yaptıysa UBP'yi, DP doğru yaptıysa DP'yi. Burada partizanlık yaptığımız sürece, işte o yaptıysa kötüdür algısını devam ettiğimiz sürece çok büyük sıkıntılar içine gireceğiz. Yani büyük resme bakmak zorundayız. Birbirimizi desteklemeyi, birbirimizi bir adım olsun ön plana çıkarmayı ve doğru bir şey yapıyorsan anlamak zorundayız. Muhakkak ufak tefek hatalar olabilir, gecikmeler olabilir. Eğer kötü niyet yoksa ve amaç ülkede taş üstüne taş koymaksa bu kadar ön yargılı, bu kadar kötü eleştiriler de olmaması gerekir diye düşünüyorum. Bizim de çocuklarımız var, çoluğumuz var. Onlar da izler sosyal medyayı, televizyonu. Yani öyle eleştiriler var ki yani hazmedemez insanlar.
Akıl alır gibi değil.
Yani o yüzden yani geldik, oturduk, hiçbir şey yapmayalım. Oturalım sadece. Bir ele projemiz var bizim daha. Birazdan konuşuruz, anlatırım ben sana. Yani gerçekten şimdiye kadarki bütün turizm bakanlıklarına bakın. Proje üretiyoruz ya biz. Yani hep muhalefet şunu söyler.
Sen çalışıyorsun ya Serhan gerçekten. Evet.
İşte ne planınız var 2024'te, 25'te uzun vadeli. Hep yapıyoruz biz bunları. Ülkenin turizmini belki de 5 sene sonrasını planlamaya çalışıyoruz. Ama öyle eleştiriler alıyoruz ki ya niye uğraşayım ben, oturayım maaşımı alırım zaten moduna girer insan.